Bugün senin için oldukça ruhani, derin konulara değinen bazı metinlerimiz var. Kalp, Sevgi ve Şeytan üzerine Rabbimin Sözleri başlığı altında toplanmış kaynaklar bunlar. Amacımız ne? Bu metinlerdeki işte kalp, ruh, o ilahi iletişim, iyi ile kötünün mücadelesi gibi kavramların özünü damıtmak, öne çıkan manevi içgörüleri sana aktarmak.
Evet, bu metinler hayatı gerçekten bir, nasıl desem, bir öğrenme, bir arınma süreci gibi ele alıyor. Kalbin sadece bir organ olmadığını, ruhun ölümsüzlüğünü ve insanın iradesiyle yaptığı seçimlerin ne kadar önemli olduğunu vurguluyorlar. Gel biraz daha yakından bakalım bu kavramlara.
Kaynaklar kalbi direkt duyguların merkezi ve Tanrı'yla bağlantı noktası olarak koyuyor ortaya. Özellikle de kin, öfke gibi o negatif duyguların kalpte tıkanıklıklar yarattığını belirtiyor. Yani manevi bir damar tıkanıklığı gibi değil mi?
Aynen öyle. Niyetin temizliği, empati çok önemli diyorlar ama ilginç bir detay var. Başkalarının üzüntüsüne takılıp kalmamak lazım diyor. Yani o acıya saplanmak yerine yardım etmeye odaklanmak esas olan.
Anladım. Yani empati var ama kendini kaybetmek yok.
Kesinlikle. Kalp, ilahi iletişim kanalı iken nefs, yani bizim ego dediğimiz şey tam tersi, olumsuz duyguların ve şeytani fısıltıların, yani metinlerin dediği gibi vesvesenin kaynağı olarak gösteriliyor.
Vesvese, şeytanla telepatik iletişim gibi bir şeyden bahsediyorlar hatta. Bu nasıl oluyor?
Şöyle açıklıyorlar, bu ancak kişinin nefsine uyarak, yani o negatif eğilimlere kapılarak açtığı bir kapıdan mümkün olabiliyormuş. Yani herkes vesvese almaz diyor metinler. Bu kapıyı sen açmazsan o etki giremez.
İlginç. Demek ki kontrol yine bizde bir noktada.
Tam olarak öyle, işte nefs terbiyesi, yani egoyu kontrol altına almak, bu olumsuz etkilerden korunmanın ve öze dönmenin yolu olarak sunuluyor.
Peki ya ruh? O da çok merkezi bir kavram sanırım.
Hem de nasıl ruhların ölümsüz olduğu, farklı bedenlerde, metinlerin tabiriyle dünya okulunda eğitim ve sınavlardan geçtiği anlatılıyor. Hatta çok çarpıcı bir iddia var. Ruhlar doğumdan önce kendi hayat yolculuklarını ve sınavlarını seçebiliyorlar diyor.
Nasıl yani? Kendi zorluklarımızı kendimiz mi seçiyoruz?
Metinlere göre evet, Tanrı'nın rızasını kazanma amacıyla özellikle zorlu olanları bile seçebiliyorlarmış. Bu tabii hayata ve acıya bakışı tamamen değiştiriyor, değil mi?
Kesinlikle. İradenin önemini de çok farklı bir yere koyuyor bu.
Aynen. İrade ruhtadır diyorlar ve hatta astrolojik etkiler gibi dış faktörlerin bile önüne geçebilir bu irade gücü. Hayat bir döngü, bir değişim süreci. Ölüm bir son değil, bir hesaplaşma anı. Hatta eğer Tanrı dilerse ve kişi de isterse tekrar dünyaya gönderilme ihtimali olan bir geçiş kapısı. Amaç hep aynı: hakikati bulmak, iyilik yolunda yürümek.
Peki bu yolculukta bilgiye nasıl ulaşacağız? Yani gerçek bilgiyle sahteyi nasıl ayırt edeceğiz? Kaynaklar buna ne diyor?
O konuda netler. Gerçek ilmin, hatta bilimin Einstein örneği veriliyor mesela. Tanrı'dan ilham yoluyla geldiğini söylüyorlar. Ama diğer taraftan geleceği böyle kesin tarihler vererek bildiğini iddia edenler var ya.
Evet, medyumlar, kahinler vesaire.
İşte onların şeytani kaynaklardan beslendiği konusunda çok net bir uyarı var.
Anladım. Yani ilhamla gelen bilgiye evet, iddialı kehanetlere hayır.
Tam olarak bu. Zaten karanlık ve ışık arasında süregelen bir mücadeleden bahsediliyor. Günümüzdeki olumsuzlukların, işte intiharların, cinnetlerin artışına da dikkat çekiliyor bu bağlamda.
Korkutucu biraz. Peki korunma nasıl olacak? Muska, tılsım gibi şeyler işe yarar mı bu metinlere göre?
İşte orada çok net bir çizgi çekiyorlar. Hayır diyorlar. Muskalar, tılsımlar gibi aracılara değil, doğrudan Tanrı'ya sığınmak gerek. Samimi bir tövbe etmek, ondan yardım dilemek, tek gerçek koruma bu.
Yani aracı yok, direkt bağlantı.
Aynen, sevgi, merhamet ve dürüstlük. Bunlar bu yoldaki en temel değerler ve aynı zamanda en güçlü kalkanlar.
O zaman özetlersek bu metinler hayatı, kalbi arındırma, nefsi yani egoyu terbiye etme, ruhun belki de önceden seçtiği o yolda ilahi bilgi ve kendi iradenle ilerleme ve her durumda, her zorlukta doğrudan Tanrı'ya yönelme üzerine kurulu derin bir manevi yolculuk olarak resmediyor.
Çok güzel özetledin. Ve belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşüneceği bir soru bırakıyor geriye. Eğer ruhumuz bu metinlerin dediği gibi yolculuğunu doğumdan önce seçtiyse, şu an hayatımızda karşılaştığımız zorluklar, ruhumuzun Tanrı'ya kendini kanıtlamak için seçtiği hangi özel dersleri veya sınavları yansıtıyor olabilir? Bu düşünceyle baş başa bırakalım seni.